Herkese merhabalar. Biz geldik. Hatta ben geldim daha doğrusu. Nehir yok. Nehir şu an okulda. Öncelikle bir hatır, hal hatır sorayım. Ay çok heyecanlıyım. Dilim böyle sürüşüyor böyle, kusura bakmayın lütfen. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri özlediniz mi bilmiyorum. Vallahi ben hepinizi çok özledim. Vlog çekmeyi bile sanki özledim gibi böyle. Ama şu an hazır değilim. Ee, biraz daha zamana ihtiyacım var. Ee, neyse şimdi bugünkü vlog ne olacak ondan bahsedeyim ben size. Aynı e, şeyde gördüğünüz gibi, kapakta da gördüğünüz gibi e, katıl butonu ne demek? E, katıl butonu ne işe yarar? E, sizin ne işinize yarar? Benim ne işime yarar? Şimdi onlardan bahsetmek istiyorum. E, moda gibi bir şey olmuş katıl butonu. Nereye gidersem, kimi izlemeye kalkarsam illaki e, katıl butonu görüyorum. Neyse dedik biz de ne yapalım? Biz de bu modaya uyalım dedim. Ee, evet biraz araştırma yaptım. Ee, e, neler yapmamız gerekiyormuş, nasıl oluyormuş, nasıl bitiyormuş. Hepsini işte araştırdım. Ben de e, katıl butonun e, benim de açılmış aslında şey e, belli bir izlenmeye böyle sahip olduktan sonra, belli bir işte abone sahibi olduktan sonra katıl butonu aktif hale getirebiliyorsunuz. E, bütün hani içerik e, üreticileri bunu tabii ki e, isteyen herkes yapabilir ama belli bir e, şeyi geçmek gerekiyor, izlenimi geçmek gerekiyor benim bildiğim kadarıyla. Benim e, incelemelerim doğrultusunda söylüyorum size. E, neyse e, ben acaba aktif oldu mu diye girdim ayarlarıma, beta, beta'ya girdim, işte e, içerik stüdyosuna falan girdim. YouTube'da uğraşanlar bilirler mutlaka buraları falan. Neyse işte girdim baktım, evet gerçekten e, izlenmem e, olduğu için e, katıl butonum aktif edilebiliyormuş. Ben de e, dedim hadi ben de modaya uyayım, <laughs> katıl butonunu aktif edelim dedim. Evet, ne işe yarıyor bu e, katıl butonu? Aslında çok çok böyle inanılmaz e, bir bilgiye sahip değilim. Ben sadece birkaç böyle YouTube'dan e, birkaç izlediğim vloglar e, doğrultusunda size şimdi bilgilendireceğim. Şimdi katıl butonu e, benim e, benim için evet e, gerçekten iyi bir şey olabilir ama bilmiyorum tabii ki bu izleyenler e, ne düşünür, fikriniz ne gerçekten bilmiyorum ama e, bu konuda da fikrinizi gerçekten merak ediyorum açıkçası. Yani yorumlar kısmına yorumları da yazarsanız e, yani e, yani bilmiyorum işte o yazarsanız e, çok çok mutlu olurum. Katıl butonunun e, oraya bastığınız zaman, e, bendeki katıl butonuna bastığınız zaman oradaki e, işte e, platin, e, gümüş, altın, e, ondan sonra e, bronz, böyle bir üyelik sistemleri var. Gördüğünüz üzere orada göreceksiniz zaten. Bu e, sistemler en düşük bir seviyeden başlıyor, yani miktardan başlıyor. Diyelim en az on T L'den başlıyor. Aylık bana destek vermek e, isteyenler için söylüyorum. E, tabii ki asla vermek zorunda değilsiniz. Katıl butonunu aktif etmek, hani e, şey, abone olmak veya üye olmak zorunda tabii ki değilsiniz. Bu katıl butonu ücretli bir katıl butonudur. E, bunu e, hepiniz bilin istiyorum.
Katıl butonuna bastığınız zaman en az on T L'lik bir limit var orada ve diğerleri de e, Nehir'in özel eğitim e, ihtiyaçları için e, belli bir limit var. Ondan sonra diğeri e, başka dil terapisti için e, özel e, bir şey var orada. E, sekme var. Onları falan hepsini göreceksiniz zaten. Evet, bu e, bana destek olan, e, ücretli bana destek olan e, takipçilerim katıl butonuna bastıkları zaman ne gibi bir şeyler olur? E, ben onlara ne yaparım? Onlardan da bahsedeyim size. Evet, bana özel <clears throat> yani ücretli destek olmak isteyenlere ayda bir defa canlı yayın, birebir canlı yayın e, yaparken ikimiz veya birkaç kişi, işte kaç kişi varsa birebir canlı yayın e, sohbet etme hakkına sahip oluyor ve belli e, emojiler gönderdiği zaman ben o e, e, destek olan kişiye özel yorumlarda bulunabiliyorum. E, istediğim emojiyi gönderebiliyorum, yani sizin anlayacağınız. Ondan sonra işte başka ne var? Ezan okunuyor şimdi, aklımda ezana gitti, tövbe yarabbi, konuşuyorum ezanlar vakti. Ee, böyle şeyler e, mesela diğer e, yüksek limitli olanlar, olanlar da var. Mesela dil terapisti ücreti olsun, e, üyeliği olsun. E, ondan sonra başka özel eğitim e, üyeliği olsun. Tabii ki kimin e, herkes e, üye olacak diye bir kaydı yok tabii ki. E, eğer isteyenler, destek olmak isteyenler olursa aylık bir e, ücret karşılığında benimle birebir e, canlı sohbet. Ondan sonra başka başka e, başka Ha özel sohbetlerimiz de vardı. Özel sohbetler de var. Ya bunlar e, gerektiği zaman e, eğer öyle bir destekte bulunan e, takipçilerim olursa tabii ki bu o zaman e, daha detaylı bir şekilde anlatabilirim. Ben bilmiyorum, öylesine yaptım valla, bilmiyorum. Gerçi pek yani şeyim yok aslında açıkçası, e, hani e, ya ücretli destek e, olacak kimse olduğunu zannetmiyorum aslında ama bilmiyorum. Yani nasiptir bu işler. Öylesine yaptım sadece, o kadar yani. <laughs> Niye yaptım vallahi ben de bilmiyorum. Öylesine yaptım işte. Belki dedim e, destek olmak isteyenler olur o şekilde aylık destek. Yani aylık en az limiti on T L. Öyle çok bir şey de sayılmaz aslında ama hani insanın e, yok benim kalbimden geçiyor. Hani e, ya canlı sohbet olursa olsun olmazsa olmasın önemli değil. Nehir için bir küçücük bir katkımız olsun derseniz bile e, Allah bin kere razı olsun. Yani şimdiden destek olan olmayan herkesten Allah binlerce defa razı olsun. Onu söyleyeyim size. Ha zannetmeyin ki sadece canlı yayın e, bu özel e, şeylere falan yapılacak. E, takipçilerime yapılacak. Hayır, öyle bir şey yok. Onlara ayrı yapsam da sizinle e, normal abonelik o, abone olan takipçilerime normalden e, canlı yayınlarımı tabii ki yapacağım. Ama vlog konusunda şu an e, pek e, bir ne içeriğim var ne bir şeyim var. Şu an biraz daha bir tık daha yoğunluğum kaldı. Onu bitirdikten sonra Allah izin verirse inşallah belki vloglara da devam etme şansım olabilir diye düşünüyorum. Allah izin verirse inşallah.
Evet, başka ne diyecektim? Çok mu hızlı konuşuyorum bilmiyorum valla, altı dakika olmuş. Demek ki bayağı hızlı konuşmuşum bu kadar şeyi sığdırdığıma göre. <laughs> Evet, Nehir okulda şimdi. Ee, sadece öyle karşınıza geçip öyle ufacık bir şey söylemek istedim. Hani bunlardan bahsetmek istedim. Şimdi katıl butonunu gördüğünüz zaman aa ya bu ne ya şimdi? Ya işte teslime de bozdu kendini, bak şimdi katıl butonu da neymiş falan diyen e, olur belki, illaki olur. E, olsun, canları sağ olsun, yapacak bir şey yok. Ben de bu dediğim gibi modaya uyayım dedim sadece, o kadar yani. Bildiklerimi aktardım size. E, gerçekten aman aman bir pek bir bilgim yok. E, ne gibi orada hani içerikler üretilir, e, e, ücretli işte e, takipçilerime hani neler yapılır bilmiyorum ama ben sadece canlı yayın üzerine gitmek istedim. E, özel vloglar zaten benim hani e, sadece e, ücretli üyelikleri değil, benim normalde hani çekiyorsam bütün vloglarım hepiniz için zaten. Hani özel vlog vlog falan kesinlikle öyle bir şey e, yapmayı düşünmüyorum tabii ki. Ama canlı yayınlarda birebir sohbet etme hakkı, e, özel özel sohbet etme hakkı, ondan sonra bunlardan tabii ki faydalanabilirsiniz. O kadar sadece yani. <laughs> Başka da bir şey yok. Ee, öyle. Bunun arkasından hemen Nehir'in bir küçücük bir e, yürüme vlogu falan vardı. Onu koyayım, onu izleyin. Bugünlük de bizden bu kadar olsun falan <laughs> dermişim. Sadece bu kadarlıktı bugünkü vlog. Ee, bir daha tekrar ne zaman vlog gelir gerçekten bilmiyorum. Ee, şu an bir fikrim yok. Ee, öyle bizimle kalın, benimle kalın. Ee, desteklerinizi bekliyorum yani, her zaman e, buradayım biliyorsunuz. Vlog çekemesem de kalbinizin hani belli bir kitlenin e, kalbinin bende olduğunu gerçekten çok iyi biliyorum. Ben de e, hepinizi çok çok seviyorum. Her zaman yanımda olduğunuz için. E, bakıyorum da şöyle hiç abonelerim eksilmedi. Gerçekten ya bilmiyorum, hepinizi çok seviyorum. Yani bir tane bile hani vlog çekmiyor bu, abonelikten çıkalım muhabbetini hiç yapmadınız. Hiçbir tane bile e, takipçim eksilmedi. Aksine biraz daha ta- takipçim bile geldi. Ee, bilmiyorum, hepinizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ee, bilmiyorum, akrabam oldunuz, eşim oldunuz, dostum oldunuz, her şey oldunuz işte. Gerçekten oldunuz. Ya ben e, bilmiyorum çok mu uzattım <laughs> gerçek bilmiyorum ama hakikaten hiçbir yere gidip gelmiyorum. Evdeyim. E, genelde zaten hep dışarıda falan işim olduğu zaman biliyorsunuz bu aralar biraz bir yoğunluğum var. E, zaten hani böyle aman şu kapıyı kapatayım da ben biraz gezeyim tozayım. Ben böyle bir şeyleri yapamıyorum. Evde işim bitmeden dışarı çıkamıyorum. Dışarı çıkmam gerekiyorsa, mecbur çıkmam gerekiyorsa illaki çıkıyorum. Hani belli bir böyle hani zevk için gezme gibi bir olaylar yok bizde. Ee, yani nehirden sonra bizim hayatımız zaten hep böyle nehirle iç içe e, olduğu için biraz daha dışa kapattım aslında kendimi. İşte benim her şeyim siz oldunuz. İşte bu kadar basit yani. Başka da bir şey yok. Öyle. Ee, bir kardeşlerim var, bir siz varsınız. Başka da kimsem yok yani. Bilemedim şimdi. Başka ne diyeyim, neyse ya olsun. dokuz dakika olmuş. Ee, çok fazla e, sıkmak istemiyorum sizi. Hepinizi çok seviyorum.
Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Ondan sonra beğenmeyi de lütfen unutmayın. Eğer bizden bildirim sesi, bizden haber almak istiyorsanız bildirim seslerini de açmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Rabbime emanet olun. İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Hepinize öpücükler. Hoşça kalın. Hiç yerinde duramıyor musun sen ya? He? Ne yapacağız böyle anne? Hep böyle gezelim mi seninle? Ha? Le le le. Hayır, buraya gel. Gel. Gel buraya. Nehir. Tut, tut, tut. <laughs> Yürü hadi yürü. Yürü. Biraz daha rahat yürüyorsun artık değil mi anneciğim? Artık her yere dönebiliyor fark ettiğiniz gibi. Annesinin bal kızı. Hadi yürü bakalım. Anneş. Hayır, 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 hayır. Hemen kapıyı kilitleyelim. Artık sürekli kilitli durduruyoruz buraya. Hayır, kalk anneciğim. Tamam hadi kalk. Hadi annem. Bebeğim. Anne. Anne. <laughs> Nehir. Hadi merhaba de. Teyzelerine merhaba de annem. Öpücük ver. Oh, teşekkür ederim anneciğim. Seni çok özlemişler annem. Seni çok özlemişler anneciğim. Bir görsünler bakalım teyzeler, amcalar. Kalk annem. Hayır, oturmak yok. Hayır, hayır. Nehirciğim. Evet, aferin. Kalkarak. Aferin sana. Artık sen yürüyorsun ya anneciğim. Evet. Ya her tarafları sen darmadağın mı ettin annem? Ne o bakayım ağzındakini? Çıkartayım mı ben? Aa! Döküldü annem. Hii, döküldü aşkım. Bakayım. Ha? Bakayım. Tüh. Deniz bunları topla, tüh diyor bir de ya. <laughs> Seni yerim.
Erdoğan Yunanistan'la görüşmeye açık olduklarını söyledi. Yani gerilimse gerilim, askerse asker, diyalogsa diyalog. Erdoğan eleştirilere neden olan Oruç Reis'in çekilmesini ise diplomasiye şans verme olarak açıkladı.
Yunanistan Cumhurbaşkanı'nın hani adaya gelip adeta neyin gövde gösterisini yapıyorsa bu tür gövde gösterileri